Ben hemen kediye bir önlem alayım da ben.
Duruyor mu?
İnşallah yaşıyorlardır yani.
Yaşıyor.
Hareket ediyor, yaşıyor.
Yaşıyor.
Isıtırsak onları hemen
Anne orada.
yakalarız.
Tam 4 4.
Tamam. Şimdi bak.
Dört değil mi?
Muhammed Ali.
Abi şimdi
Bu kedinin buna gelmesini sağlamamız lazım bizim.
Ya kutuyu açsak buraya verelim.
Aynen, aynen. Kedi geri kaçmayacağız.
Evet.
Yan koyacağız.
Abi bir şey bezme varsa size.
Yan koyacağız.
Ha bunu
Şu köşeye yan koyalım.
Varsa tamam bak.
Bu işi çözmemiz lazım.
Ben bir Aydın abi arayayım mı? Tamam, o arabaya gitti.